Ama onda hüsnü zannedilmesi lazım ilk başta. Yani şöyle bir toplumda bazı kesimlerde şöyle ciddi bir ahlaksızlık var ki çok büyük bir alçaklıktır. Bir peşin suizandan giriyor. Peşin suizan. Adam ispat ettikçe sevgim artıyor diyor. Bu nasıl oluyor ki böyle bir şey? Yani başta sevmedikten sonra bir adam taksit taksit bir adam sevilir mi? Peşin bir seversin, hüsnü zannedersin ama ya hatası da varsa onu da gidermeye çalışırsın. Hatasını direnirse bir insan sevilmez.
Evet.
Ya hatasından dolayı bir insandan nefret edemezsin. Yani öfke mesela genç hata yapmış olabilir. Yani birçok hatalar olabilir. Ama munis mesela itaatli, muti bir insan söz dinliyor. Niçin ona nefret duyuyorsun ki sen? Peki cahilliği tam geçerli bir olaydır. Geçerlidir yani cahil insan. Tecrübesiz. Bu da geçerli olabilecek bir şey. Düşünmemiş olabilir, gaflete düşmüş olabilir ama gaflete açılmış. Sen ona güzeli hakkı anlatmışsın. İyi niyetle, makul düşünüyor, akıllı bir insan. Yani ona karşı en ufak kalpte bir öfke olamaz öyle bir insana. Ve bir insanı geçmişten yargılamak çok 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 münasebetsiz bir harekettir. Çok vicdansızca bir harekettir. Bir insanın son hali esastır.
Evet.
O zaman biz Hazreti Vahşi'ye radıyallahu anh demememiz gerekiyordu. Son an esastır. Yani geçmişini çünkü Allah yaratır. Yani onda mümin alametleri oluştuktan sonra, Müslüman alametleri oluştuktan sonra sen şunu yapmıştın, bunu yapmıştın geçmişte falan, bunların hiçbir anlamı yok. Yani özellikle bu kadınlar için mesela çok tahrip edici oluyor. Mesela bir hata yapıyor gençliğinde, geçmişinde. Üstüne zamp gibi yapışıyor. Hiçbir şekilde onu bağlayacak bir şey değildir o. Yani veyahut mesela Allah esirgesin birisi bir kötülük yapıyor ona. Onun üstüne kalıyor çocuğun. Öyle bir şey olmaz. Onun Müslüman olması, Allah'a samimi tövbe etmesi yeterlidir. Ve tertemiz olur bir Müslümanın gözünde o. Allah'ın affetmesi gerekir. Çünkü Allah'a, yani insanın hukukuna giren bir şey değildir o. Allah'ın affetmesi çok önemlidir. Ve samimi olarak vazgeçtiğine dair alamet varsa, dürüst davranıyorsa, candan davranıyorsa konu bitmiştir. Yani ona sen şunu yapmıştın, bunu yapmıştın böyle. Bu çok çok münasebetsiz. O zaman dünyada sevecek insan yani bir 10 binde bir bile bulamayabilirsiniz. Öyle bir şeyde yani o mantığa girerseniz. Çok çok zor olur. Yani 100 binde bir bile zor bulunur. Çünkü insan mutlaka hata yapabilen bir varlıktır. Yani o kusursuz olmaz. Affedicilik işte sevginin önünü açan bir sistem. İslamiyet'in Aşkı sağlamasında mühim vesilelerden bir tanesi budur. Affetmektir. Mesela aşkı öldüren bir şeydir, sevgiyi öldüren bir şeydir affetmemek. Hata. Çünkü mesela bir genç kız, bir insan bir kere hata yapabiliyor. Ya ömür boyu insan nasıl kaybedilir o insan <laughs> yani? Yine de yapabilir yani. İnsanlık hali.
Evet.
Ya Allah vermesi mesela zina bile yapmış olsa onun bir haddi var İslam'da. Yine Müslüman kabul ediyor. Yani Müslümanlıktan çıkmış olmuyor. Dolayısıyla ona karşı böyle yani sürgit devam eden bir öfke ve kin Kur'an'a uygun olmaz. Yani Allah onu sorar o zaman.
Evet.
Değil mi? Yani senin affedeceğin bir konu değildi diyecek Cenab-ı Allah. Senden ilgili bir konu değildi. Yani niçin böyle bir kin duydum ve ömür boyu bu kinin devam ettirdiğini Allah sorsa bu onun için içinden çıkılmaz bir durum olur. Olabilir yani. Olur değil mi? Allah affetsin. Olabilir.
Hocam bazı insanlar da affetmenin sadece kendilerine ait bir durum olduğunu zannediyorlar. Hani bu Müslüman arkadaşlarımızda da bazen olabiliyor. Hani haşa unutuyorlar sanki Allah-u Teala'nın affediciliğini. Hani yalnızca kendilerinde olduğunu düşünüyorlar bu özelliğin. Bu noktadaki sınırımız aslında tam olarak ne olmalıdır hocam?
Ya işin doğrusu insanın affetmesi hemen hemen hiç önemli değil.
Değil mi?
Hemen hemen hiç önemli değil. Yani çok azdır. Yani çok çok azdır önemli. Çünkü mesela ahirete gitsek biz birisine kinliyiz. Nefret ediyoruz. Ama Allah affetmiş. Adam cennete gelmiş. Ne diyeceğiz? Ya Rabbi benim kinim devam ediyor mu diyecek adam. <laughs> Yani ne haddine insan diyebilir mi öyle bir şey yani? Allah'ın affetmesi çok önemlidir. Allah affetti mi konu bitmiştir.
Evet.
Sen yani ne aklın var <laughs> insan olarak ne gücün var. Sen zaten Allah'ın yarattığı kadarını yaşıyorsun. Kendine ait bir gücün yok. Dolayısıyla affetme çok büyük bir konfordur İslam'da. Yani çok büyük bir güzelliktir. O yüzden insanlar çok rahat dost olabilirler İslam toplumunda, İslam ahlakını yaşayan toplumda. Evet. İslam ahlakını yaşayan toplumda insanlar hep bir veya iki kişidir. Yani bakın dikkat edin genç kızlara, kaç tane arkadaşım var diye. Ya bir tanedir ya iki tanedir. Çünkü devam ettirmesi çok zordur. Arkadaşlığı devam ettirmek çok muazzam dikkat gerektiren, irade ve efor gerektiren bir şeydir. Fakat buna rağmen devam ettiremez. Çünkü affetme gerekir. Şefkat gerekir, anlayış gerekir, olgunluk gerekir, vefa gerekir. Yani çok çok sabırlı olması gerekiyor insanın.